Sallan Alpiş.
Ne baba? Seviyorum. Babaannem yemek ıslattı. Çünkü yemek ıslattı.
Sen acıktın mı?
Evet ben acıktım.
Daha yeni yedin ya lan.
Ama yemedim. Yedim.
Hadi Alpiş.
Hiç mi yemedin?
He?
Hadi.
Tamam. Gelmiyorum. Baba.
Babam.
İşte oldu. Niye resmi çekiyorsun?
Çekmeyeyim mi?
Evet çekme.
Neden?
Ama çekme kapa.
Rahatsız mı oluyorsun?
Evet.
Neden rahatsız oluyorsun?
Evet.
O ben sana kurban. Şimikli.
Ayşe. Attım.
Kayabiliyor musun Ahmet Eren?
He?
Çekil oradan Alperen, abin çarpmasın sana.
Bir, iki, üç.
Benim önümde gelen bardak mı var benim?
Ay bir de ben bineyim. Bir de ben bineyim.
<coughs> Tamam, bindikten sonra, o indikten sonra binersin.
Ben binmek istiyorum.
Şimdi başkasına bin oğlum.
Evet. Ayağım tutun biraz. Hayır, ben bineceğim.
Ahmet Eren.
Ondan sonra. Ama tutmak istiyorum. Baba dedi.
Gel Ahmet gidek biz senden gel. Gezek.
Hayır.
Gel gel gel. Gel gidek de biz senden gezek gel.
Gidelim.
Gel. Gel gel.
Hadi. Baba söylendi. Biz git.
Nereye gidiyorsun Ahmet?
Geziyor.
Cebinde mendilin var mı oğlum?
Al Ahmet Eren şunu da, mendili. Olsun şunu da. Al.
Cebine koy.
Ne yapıyorsun sen ya?
Siyah yok.
Hı?
Anneanne bak ağzında jülata var.
Keşke bana da verseydin.
Bakayım anne. Ba aç bir ağzını.
Yok sana verdiydi. Sana verdiydi, bana verdi. Ağzında jülata var bak.
O benim rızkımdı.
O benim sıkıntı, senin sıkıntı.
Oh.
Anne. Anne ne diyeceğim? Anne.
Efendim.
Biraz da yok şimdi ne yapacağım? Şimdi ne yapacağım?
Benim acaba hala araba.
Tamam.